Bir kenarı eşit olan bir kare ile dikdörtgen verilmektedir. Karenin alanı dikdörtgenin alanından yüzde yirmi beş fazla olduğuna göre kare ile dikdörtgenin çevreleri oranı kaçtır? Karenin bir kenarına A diyelim. Dikdörtgenin bir kenarı da karenin bir kenarına eşit olarak verildiğinden bu da A olur. Bu uzunluk da B olsun. Karenin alanı A kare, dikdörtgenin alanı da A çarpı B'dir. Karenin alanı dikdörtgenin alanından yüzde yirmi beş fazla olduğuna göre A B artı A B'nin yirmi beş bölü yüz ile oranını çarparak toplarsak birbirlerine eşitleriz. Buradan karşılıklı olarak A'lar birbirlerini götürürse A eşittir B artı B bölü dört. Buradan beş B bölü dört olacaktır. A bölü B beş bölü dörttür. Kare ile dikdörtgenin çevreleri oranı sorulduğuna göre dikdörtgenin çevresi iki A artı iki B'dir. Yani iki parantezinde A artı B. Karenin çevresi de dört A'dır. A bölü B beş bölü dört olduğundan A'ya beş K, B'ye de dört K yazabiliriz. O halde bu durumda bu ifade on sekiz K. A yerine beş K yazarsak burası da yirmi K olur. Sadeleştirdiğimizde ikiye bölersek dokuz bölü on olacaktır. Cevap E seçeneğidir.